Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir içerik, yeni bir video ile karşınızdayım. Bir aylık aranın ardından geçtiğimiz günlerde transferdeki son durumla ilgili yayınladığım videoda göstermiş olduğunuz ilgi ve yorumlar için hepinize teşekkür ederim. Bu videoda gündemdeki konular neler bunlar? Bir, transfer. 2. Başakşehir mücadelesi öncesi Sara'nın durumu ve onun yerine kimin görev alacağı. Sayın Erden Timur'un katıldığı televizyon programı ve Sayın Ali Yüce'nin yaptığı açıklamalar. Şöyle gündemle ilgili kısaca bir toparlama yapmak istedim. Yine geçtiğimiz videoda olduğu gibi bölüm bölüm gideceğiz. İlk bölümde TV100 kanalında katıldığı televizyon programında çarpıcı açıklamalar yapan Sayın Erden Timur ve birkaç ay önce görevinden istifa ederken bunu sosyal medyada ve çeşitli mecralarda şeffaf bir şekilde duyurmasına rağmen çeşitli spekülasyonlar sebebiyle yine açıklama yapmak zorunda kalan Sayın Ali Yüce'nin tercihlerinden ya da süreçte yaşananlardan kısaca bahsetmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Önce Erden Bey ile başlayalım. TV100'de katıldığı televizyon programı gerçekten çok önemli ve çarpıcı açıklamalar içerdi ama biraz öncesine dönmek gerekiyor. Erden Bey Galatasaray'dan ayrılırken düzenlediği basın toplantısıyla beraber sebepleri, nedenleri net şekilde ortaya koymuştu ve açıklamıştı. Kırgınlıklarını, o süreçte Sayın Başkan'la yaşadıklarını. Ama buna rağmen televizyon programında Erden Bey'in katılacağı duyurulduğu günden itibaren büyük bir kesim bir hayal kurmaya başladı. Kurduğu bu hayal neydi? Galatasaray 8 puan önde. Erden Bey bir önceki dönem çok aktif, çok önemli roller üstlenmişti. Ve bu süreçlerde ayrıldıktan sonraki kırgınlıkları sebebiyle yapacağı açıklamalar Galatasaray camiası içerisinde yeni bir kaos ve yeni bir kavga ya da yeni bir hesaplaşma ortaya çıkaracak mı? Bu düşünüldü. Ama program başladığı andan itibaren Galatasaray'ı tanımayanlar, bunu söyleyeyim, Galatasaray'ı tanımayan o büyük kesimden bahsediyorum, çok büyük hayal kırıklığına uğradı. Aslında bu Galatasaray'ı yakından takip edenler için çok büyük bir sürpriz değildi. Neden? Bunun bazı nedenleri var. Bunları açıklamak bence çok daha çarpıcı, çok daha doğru. Bir kere şunu söylemek gerekiyor. Galatasaray'da görev almak, Galatasaray'a bağlılık kişilere değildir. Kurumadır. Yani Galatasaray Kulübü'ne olan bağlılıktır. Bundan önce de birçok efsane başkan görev aldı. Yönetimlerinde çok önemli isimler aktif rol üstlendiler. Buna rağmen her zaman öncelikleri Galatasaray Kulübü menfaatleri ve Galatasaray Kulübü doğrularıydı. Önemli olan Galatasaray kimliğine, Galatasaray başkanlık koltuğuna, makamına ve kulübe saygı duymaktı. Kişilere saygı her zaman var. Sayın Dursun Özbek de Galatasaray için çok önemli bir başkan. Şu anda görev aldığı dönem, daha önceki dönemler büyük başarılara imza attı. Galatasaray için maddi manevi büyük emekler sarf ediyor. Ama ona da sorsanız başkanlar her zaman geçici. Burada önemli olan Galatasaray'ı kazandırmaktır der. Erden Bey için de böyle, Ali Bey için de böyle. Bundan önceki yönetimlerde görev alan isimler için de böyle. Hatta şu an aktif şekilde rol alan yöneticiler için de böyle. Öncelik her zaman Galatasaray'a bağlı olmak. Yani kişilerle beraber gelir, kişilerle beraber gideriz değil. Kuruma ait olmak, o çınara bağlı olmak, Galatasaray'a bağlı olmak demek. O yüzden Erden Bey'i tanıyanlar, Erden Bey dışında aslında Galatasaray'da görev almış yöneticileri tanıyanlar, Galatasaraylılığı bilenler Burada herhangi bir kaos çıkmayacağının farkındaydı ama büyük kesim işte dün itibariyle hayal kırıklığına uğradı. Çok çarpıcı açıklamalar yaptı. Bunun dışında o bahsettiğimiz aktif alan içerisinde, yani Galatasaray'da yönetimde görev almamasına rağmen ki bu bir zorunluluk değildir, dışarıdan da nasıl destek olabileceği, Galatasaray'ın çıkarları doğrultusunda, Galatasaray'ın menfaatleri doğrultusunda ama doğru olan konu içerisinde, bakın bu çok önemli, nasıl destek verebileceğini ve konulara ne kadar hakim olduğunu bir kez daha herkes görme fırsatı buldu. Galatasaray'da o bahsettiğim yönetim listesinde dahi olmasanız Galatasaraylılık demek bu kulübü doğru şekilde sevmek, ona göre adım atmak demektir. Ve ihtiyaç olduğu anda çağrılmadan da görev almak demektir. Erden Bey bu isimlerden biri. Keza bu isimlerden bir tanesi de Sayın Ali Yüce. Galatasaray'da genç yaşta olmasına rağmen ki daha önceki yıllarda görev almıştı. Babası biliyorsunuz Galatasaray camiası için çok önemli. Ama bunun dışında Ali Bey de genç yaşı olmasına rağmen az önce söylediğim gibi Galatasaraylı en iyi tanımlayan, en iyi yaşayan kişilerden, insanlardan bir tanesi. Sosyal medyada şeffaf bir şekilde ayrılık sürecinden bahsetmişti ama son dönemlerde çıkan bu spekülasyonlar sebebiyle yine açıklama yapmak zorunda kaldı. Ama açıklamasında da bazı detaylar çok önemliydi. Bunlar neydi? Galatasaraylılığın ne olduğunu bence güzel şekilde anlatan birkaç gün geride bıraktık. Bu da görünme fırsatı buldu. Aslında bu konuların hepsini tek cümleyle Baba Gündüz, yani efsane isim Gündüz Kılıç çok güzel bir şekilde açıklamıştı. Galatasaraylılığın ne olduğunu müthiş tanımlamıştı. Bence onu her seferinde hatırlatmak gerekiyor. Galatasaray bir halatı hep birlikte çekenlerin, hep birlikte üzülüp hep beraber sevinmesini bilenlerin takımıdır demişti. İşte Galatasaray'da yönetimlerde rol alsanız da, yönetimlerle fikir ayrılıkları olmasına rağmen dışarıda olsanız da işte hep beraber üzülüp hep beraber sevinen, bunun dışında Galatasaray için birlikte hareket edenlerin olduğu bir takımdır. Bu hisler çok önemlidir. O yüzden Gündüz Kılıç'ın bu lafı aslında Galatasaray tarihini net şekilde özetliyor. Erden Bey'den, Ali Bey'den veya şöyle söyleyeyim, şu an yönetimde Sportif AŞ'de aktif rol alan isimler de ayrılırsa ilerleyen süreçte yeni bir kaos olur mu? Galatasaray camiası içinde hesaplaşma olur mu diye bekleyenler bu konuda hayal kırıklığına uğramaya devam edecek. Hatta şöyle söyleyeyim, bu yönetim, bu Sportif AŞ içinde yer alan kişileri de bence saymamız gerekiyor. Yani bu isimler de örneğin şu an mesela birçok kişi yeni Sportif AŞ'deki işte Maruf Bey'i yeni yeni tanıyor, İbrahim Hatipoğlu'nu yeni yeni tanıyor. Aslında bu isimler Galatasaray'da işte GİSİAD Başkanı iken, daha önce Sportif AŞ'de görev alırken de hangi konularda nasıl adım atılması gerekiyorsa, dışarıda olmasına rağmen Galatasaray'a katkı sağlanacaksa çağrıldığı anda, hatta çağrılmadan dahi orada olan kişilerde. O yüzden Galatasaray'ı diğer camialardan ayıran en temel özellik işte bu kuruma bağlılık. Kişilere değil, bunu unutmamak gerekiyor. Erden Bey ilerleyen dönemde Galatasaray'da rol alacak mıdır? Tabii ki alacaktır ama dışarıda olmasına rağmen, şu an yönetim içerisinde olmamasına rağmen de konulara ne kadar hakim olduğu, bunun dışında nasıl takip ettiği ve Galatasaray'ın işte o farklı fikirler dediğimiz nasıl adım atması gerektiğini net şekilde özetledi. Ali Bey, Erden Bey, bunun dışında işte az önce bahsettiğim İbrahim Bey, Maruf Bey, Abdullah Bey şu anda Galatasaray'da aktif rolde. Bu isimler camia için son derece önemli. Ama öncelik her zaman kulüp, bunu unutmamak gerekiyor diye düşünüyorum.
İkinci bölümde transfere geçeceğiz. Aslında bir önceki videoda detaylardan bahsetmiştim. Yeni gelişmeler var. Örneğin Jelert konusu konuşuluyor. Birkaç ay önce Jelert'e menajeri tarafından aslında kulübe iletilen bir görüşmede, yani kulübe iletilenin eğer Jelert'le ilgili bir ayrılma kararı alınırsa, bir ayrılık kararı alınırsa İngiltere Ligi'nden teklif getirebileceği yönünde bir haber paylaşmıştım sizlerle. Bu da bonuslarla beraber 7 milyon euronun daha üzerindeydi o dönem. Ancak Okan Hoca Jelert'in takımda kalmasını istedi. Görev aldığı maçlarda son dönemlerde iyi performans gösteriyor. Şunu unutmamak gerek. Jelert yatırım yapılan bir oyuncu. Düzenli oynaması gerekiyor. Ayrıca Jelert takımın tek başına yıldızı olmaz. Bazı bekler var Galatasaray tarihinde. Eboue bunlardan biri. Mariano bunlardan biri. Şimdi bu oyuncular kariyerli yıldız oyuncular. Direkt olarak sonuca etki edebilecek oyuncular. Jelert ise yıldızlar içerisinde doğru işleyen sistem içerisinde çok büyük fayda alabileceğiniz isimlerden bir tanesi. O yüzden Jelert'e zaman tanımak gerekiyor. Ama hem Championship'ten hem de Premier Lig'den Jelert'i takip eden takımlar var. Galatasaray'ın düşüncesi şu an göndermek değil. Doğru bonservis bedeli gelirse birçok oyuncu gönderilebilir. Ama Jelert şu an takımda kalma ihtimali yüksek. Yine de her ihtimale karşı Galatasaray bu bölge için birkaç oyuncuyla görüşüyor. Bunlardan bahsetmiştim. Bunlardan bir tanesinin Calabria olduğunu söylemiştim. Hala listedeki isimlerden bir tanesi ayrılmaya karar verirse o zaman Galatasaray resmi teklifte bulunacak. Oyuncunun durumunu takip ediyor. Bir diğerini yine haftalar önce söylemiştim. Nottingham Forest'ta forma giyen, şu an Premier Lig'de dikkat çeken sağ beklerden bir tanesi ki sağ kanat bekte oynuyor. Nijeryalı oyuncu Ola Aina. Transferi zor bir isim. Galatasaray resmi teklifte bulunmadı ama yakından takip ediyor. Premier Lig'den birçok takım kendisiyle ilgileniyor. Zaten haftalar önce söylemiştim. Ola Aina hala listenin en üst sıralarındaki oyunculardan bir tanesi. Jelert konusunda bir gelişme yaşanırsa, Okan Hoca sağ bek transferine net şekilde isterse Galatasaray Ola Aina konusunda girişimde bulunacak. Bunu söylemek gerek. Devam edelim Nelsson konusu. Nelsson konusunda ben yani 10 gün içerisinde bir hareketlenme bekliyorum. Hatta bu Ziyech konusu çözülene kadar en hızlı herhalde yol kat edilecek isimlerden biri Nelsson. Kalma ihtimali düşük. Tabii ki bu konuda henüz gelmiş resmi bir teklif yok ama Galatasaray'ın beklentisi daha önceki videoda söylediğim gibi bonuslarla beraber 7 milyon euronun üzerinde gelecek rakamlar kabul edilebilir. Doğru bir yatırımdı. Karşılığı fazlasıyla alındı. Nelsson'u da çok eleştirmemek gerekiyor. Evet, oyunu geriye gitmiş olabilir. Şu an Galatasaray'ın tercih ettiği oyun içerisindeki rolü tam istenen seviyede olmayabilir. Ama 2 yıllık şampiyonlukta kalesini gole en fazla kapatan takım. Birçok rekoru egale eden takımın as stoperiydi Nelsson. O yüzden Galatasaray bu oyuncudan transfer ettiği süreç boyunca ödediği bedelin karşılığını fazlasıyla aldı diye düşünüyorum. Bunlar dışında da Galatasaray Mikautadze ile görüşmelerini sürdürüyor. Yine Giuri ismi bahsetmiştim. Mikautadze'den daha sıcak Türkiye'ye gelme konusunda ama Galatasaray 13 Şubat'a kadar transferlerini tamamlayacak. O yüzden çok acele etmenin bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray'ın eksikleri var. Evet, ama Galatasaray şu anki bu kadrosuyla zaten Süper Lig'de 8 puan önde. Avrupa'da da namağlup yoluna devam ediyor. Takviye yapılacak ama takviye yaparken de hem Galatasaray'ın menfaatlerini korumak hem bunun dışında da sürece zarar vermemek açısından da nokta atış, acele etmeden doğru ve yerinde kararlar alınıyor. İşte Skriniar konusu.
Haftalar önce bahsettiğim gibi 5 milyon euronun üzerindeki talebi sebebiyle Galatasaray bu konuda bekliyor. Skriniar'ın geri adım atması gerek ya da Paris Saint-Germain kulübünün istediği ücretin belli bir bölümünü ödemesi gerek ki Galatasaray Skriniar konusunda artık imza aşamasına gelsin. Görüşmeler de bu şekilde devam ediyor. Geçelim 3. bölüme. Tabii herkesin merak ettiği Başakşehir maçı öncesi takımdaki son durum Gabriel Sara. Dizindeki ağrı sebebiyle biliyorsunuz Gabriel Sara maçtan sonraki gün buz tedavisi uygulandı. Birçok oyuncu gibi aslında o da antrenmana çıkmadı. Daha sonrasında MR çekildi ve kulüp resmi açıklamayı yaptı. Yaklaşık 3 haftaya yakın bir süreç sahalardan uzak kalması bekleniyor. Çok uzun zamandır sakatlığı sebebiyle maç kaçırmayan bir oyuncu. Hatta Championship'te bu konuda en istikrarlı isimlerden bir tanesi. Galatasaray oyununu çok iyi tanımlıyor. Okan Hoca'nın tam istediği, aradığı profildi ve aradığı profil Gabriel Sara sahada da bekleneni fazlasıyla verdi. Sara'sız Galatasaray nasıl oynayacak Başakşehir karşısında? Bugün bu merak ediliyor. Aslında Gabriel Sara'nın defansif katkısı kadar ofansif katkısı da duran toplar özellikle son derece önemli. Galatasaray bu konudaki eksikliğini net şekilde yaşayacak. Aslında hangi bölgelere transfer olduğu Sara'nın yokluğunda belki biraz daha net şekilde görülecek diye düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın önceliği şu an kanat ve orta saha değil. Hücum hattında, hücum bölgesinde farklı pozisyonlarda oynayabilecek bir oyuncu diye söylemiştim. O yüzden ilerleyen günlerde bu liste değişirse bundan da bahsedeceğim ama Sara'nın yokluğunda nasıl bir 11 bekliyorum. Kalede Fernando Muslera. Şimdi savunmanın solu, savunmanın solunda İsmail Jakobs, stoperde Abdülkerim Bardakçı ile beraber Davinson Sanchez ikilisi, sağ bek merak ediliyor. Burada Okan Hoca Jelert'e mi şans verecek? Şalai mi kullanacak ki bazı maçlarda Şalai sağ kanat bek, sağ bek göreceğiz. Ama ben bu karşılaşmada yine Okan Hoca'nın Kaan Ayhan'ı tercih etmesini bekliyorum. Tecrübesi sebebiyle takımın zaman zaman tekrar üçlüye dönüp Jakobs'un sol kanatta öne çıkacağı sebebiyle Okan Hoca'nın yine Kaan'la başlamasını bekliyorum. Peki orta sahaya geçelim. Orta sahada Torreira'nın partneri kim olacak? Şimdi burası için Berkan adaylardan bir tanesi. Ve bu bölge için yine Kaan Ayhan oraya çekilebilir mi diye düşünülüyor. Ama Kaan Ayhan'ın sağ bekte oynayacağını söylemiştim. Ben bugün Torreira'nın yanında geçtiğimiz yılda şampiyonlukta çok önemli katkıda bulunan, bu sezon forma giydiği maçlarda bazı bölümler eleştiriliyor ama az önce söylediğim gibi yani şampiyonlukta çok kritik roller üstlendi, önemli goller attı. Bunun dışında çok yaratıcı bir oyuncu. Fiziksel kalitesinin yükselmesi gerekiyor. Zaten oyun görüşü belli. Kerem Demirbay'ın tercih edilmesini bekliyorum. Bu tercih doğru mu, yanlış mı? Bu tabii ki tartışmalara yol açacaktır. Ama Torreira ile oynama uyumu kritik ve önemli. Kaan Ayhan Galatasaray'da Manchester United, Bayern Münih maçlarında ön libero'da iyi bir performans göstermişti ama şimdi sağ bek Galatasaray için bu maçta Başakşehir karşısında son derece kritik. Çünkü geçiş hücumunu iyi oynayan bir takım Başakşehir. O yüzden Kaan Ayhan orada biraz daha savunma ağırlıklı. Zaman zaman üçlü oyun kurulumu burada kritik rol alacak. Orta sahada da Galatasaray Sara'nın yokluğunda yine topun kontrolünün kendisinde olmasını isteyecek. O bahsettiğim Torreira ile oynama alışkanlığı sebebiyle Kerem Demirbay, Torreira ikilisi, kanatlarda Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün, 10 numarada Mertens, forvette ise Osimhen 11 ile Galatasaray'ın ben sahaya çıkmasını bekliyorum.
Bölüm bölüm Başakşehir mücadelesi öncesi Galatasaray'daki gelişmeler, camiada Sayın Erden Timur'un, Sayın Ali Yüce'nin yaptığı açıklamalar, bunlardan kısaca bahsettim ama kapatmadan önce klasik hatırlatmayı yapalım. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.